Mehmet Metin'in işaretiyle mücadele başladı. Pasliga iki takıma da başarılar diler. Alien X rakibi, ligin yeni takımı Samsunspor. Önde pres sonuç verdi Hüseyin. Sıyrıldı rakibinden. Bekir'le oynamak istedi defansta Deniz. Onur. Maç hızlı başladı Samsunspor. Buğra solda arkadaşını düşünmüştü. Ortada top Hüseyin'de kaldı. Döndü geriye Onur. Düzeltiyorum Alp. Top kaybı yaptı. Mali top kontrolü başarısız. Bekir. Uzun bir kale vuruşu. Samet'e doğru. Savunmada Deniz hiç riske girmedi. Topu doğrudan taca gönderdi. Taç atışı hemen kullanıldı. Samet biraz ağır kalmıştı. Onur'un vuruşu dışarıya çıktı. Out. Oyun tekrar hız kazandı. Levent, Mevlüt, Yasin, top kaybı. Bekir sıyrıldı rakibinden, gol pozisyonu çizgide Levent çıkardı. Gole çok yaklaştı Samsunspor. Levent çizgide rakibine izin vermedi. Atak tazeleyecek Levent'le. Düzeltiyorum. Hüseyin'le Samsunspor. Onur Bekir'e dönmek istedi. Mevlüt doğrudan dışarıya gönderdi. Taç. Uzun bir taç atışı. Samet öncesinde faul var. Yasin Mali ile oynadı. <clears throat> Mali sıyrıldı rakibinden. İkincisini yapamadı. Taç. Alien X'te kalede Eyber var. Defansta Deniz, Levent, Mevlüt. Ortada Buğra, Yasin'le birlikte ileri uçta Mali var. Mevlüt rakibin üzerinden aşırtmak istedi. Bekir kalesine dikkatli. Uzun bir kale vuruşu Samet'e doğru. Kontrol gelmedi Samet'ten. Deniz savunmasına dikkatli. Onur taç atışını kullandı. Yasin. Mali düşüncesi pas hızlı. Samsunspor'da kalede Bekir var. Defansta Harun ile Onur. Düzeltiyorum Alp orada. Orta alanda Onur, Samet, Hüseyin'le birlikte orada Hüseyin'in şutu dışarı çıktı.
Buğra. Baskı var. Levent. Mali düşüncesi. Pas. Gerisinde kaldı. Bir taç daha. Orta alanın sağından kullanacak taç atışını. Onur Alp'le oynadı. Riskli hareketler. Bekir. Bol kale boş bu arada Bekir, ardından bir şut geldi Harun. Savunmada çok büyük bir hata geldi. Ama golü bulamadı Alien X takımı rakibi karşısında. Eyber uzun bir kale vuruşu. Alp. Samet Hüseyin düşüncesi. Top oyun alanının dışında. Taç. Mevlüt. Top kaybı Hüseyin. Kontrol gelmedi. Bir taç daha. Yasin. Mali. İki oyuncu arasından çıktı. Buğra. Orada anlaşamadılar takım arkadaşıyla. Bir taç daha geldi Hüseyin. Rakibine bir fake. Hüseyin ikincisini de yaptı. Top hala onda. Çizgide Onur çevirdi içeri. Hiçbir takım arkadaşı yok orada. Alp. Uzun bir pas düşüncesi. Polat'ın gerisinde kalınca top oyun alanının dışına çıktı. Buğra uzun pas. Öncesinde hakem çaldı düdüğü. Faul var dedi.
Tamam, faul kullanıyorsun Yeşil. Tam oradan Mevlüt. Ben mi yaptım? Sen yap. Orayı.
Buğra topun başında. Düdük geldi. Buğra kaleyi yokladı. Farklı bir şekilde dışarıya çıktı bu şut. Out. Bekir kale vuruşunu kullanacak. Polat ileri uçta top istedi. Harun'la birlikte Polat'a doğru. Orada Deniz. Son temas Harun'dan geldi. Taç. Buğra. Taç atışını hemen kullandı. Mevlüt'e doğru gol pozisyonu. Mevlüt'ün açısı dar. Alp açısını bozdu. Top oyun alanında. Son temas. Alp'ten geldi taç. Mevlüt ceza alanında iki takım arkadaşı var. Deniz'e doğru. Samet yayda topla buluştu. Kontra atak şansı Samsunspor için. Samet Hüseyin'e doğru. Ara pas geçmedi. Atak sırası Alien X'te. Mevlüt. Top kaybı, taç.
Geldim, geldim.
Mevlüt ters kanatta Deniz. Polat'tan sıyrıldı Yasin. Alp kafa vuruşunu yapan oyuncu. İkili mücadele Polat. Polat geldi. Orada temas var, ardından Eyber çıkardı. Atak sürecek. Polat. Yanında Hüseyin vardı. Yasin girdi araya. Orada Onur vurdu. Savunmadan döndü. Mali top kaybı yaptı, Hüseyin dışarıya. Out. Üst üste şutlar Samsunspor'dan. Gole çok yaklaştı rakibi karşısında. Ligin yeni takımı. Deniz topun üzerinden atladı Buğra. Mevlüt. Mevlüt Harun'dan sıyrıldı. Çevirdi içeri arka direğe, doğrudan kaleye giden top. Out. Bekir, Yasin, taç.
Geldik arkanda.
Alp, Yasin'le ikili mücadelesi. Yasin öncesinde faul dedi. sekiz dakika geride kaldı mücadelede. Henüz gol yok. Her, her iki takımda da. Hüseyin taç atışını kullanacak. Hemen önündeki Onur'la oynadı. Hüseyin bir kez daha Onur. Taç. Alien X takımının uzun bir taç atışı yaydı Alp. Tellere çarpan top. Faulü Samsunspor kullanacak. Orta alanın sağında topun başında Hüseyin var. Ceza alanında Harun Polat'la birlikte Samet de o noktaya koştu. Eyber kalesinde dikkatli, Hüseyin'in şutu barajda. Mevlüt'e çarpıp taca çıktı. Alp. Sol kanatta Harun. Polat. Polat riskli hareketler. Bekir. Ondan Hüseyin'e. Hüseyin baktı kaleye. Hüseyin'in şutu dışarıya çıktı. Out.
Bekir. Uzun bir kale vuruşu. Deniz'i açtı Samet. Samet şık sıyrıldı rakibinden. İkincisini yapamadı. O Harun. Bir kez daha Samet vurdu. Levent'ten döndü. Karşı atak. üçe bir geldiler. Buğra kaleciyle karşı karşıya. Buğra gol pozisyonu. Buğra öncesinde Onur. Kritik bir müdahale. Taç atış kullanacak Buğra. En arkaya Levent dışarıya attı. Kaleciyle karşı karşıya kafa vuruşunda top direğin üstünden dışarıya çıktı. Bekir. İyi pas. Polat. Müdahale var orada Levent'ten. Taç. Polat indirdiği noktada rakip oyuncu var. Yasin ardından Hüseyin vurdu. Farklı şekilde dışarıya çıktı. Out. Eyber. Levent. Deniz. Ondan Yasin'e. Sağda Buğra indirdi. Deniz. İyi paslaşmalar Alien X takımında. Mevlüt temas var Hüseyin'den. Taç. Deniz taç atışını kullanacak. Buğra'ya doğru. Buğra. Solda Mali. Mevlüt kendini göstermişti. Mali'nin pası rakip oyuncuya. Polat. Yaya doğru orada Samet'ten önce savunma girdi araya. Bir atak daha. Samsunspor için Harun. Sıyrılamadı. Mali'den döndü geriye. Oyunu biraz hafifletti. Yasin uzun pas Buğra'ya doğru indirdiği noktada hiçbir takım arkadaşı yok. Hüseyin indirdi. Samet vurdu. Kaleci Eyber ayaklarıyla çıkardı. Sol kanattan köşe vuruşunu kullanacak. Onur'la birlikte Samsunspor ceza alanında sadece Samet ve Hüseyin vardı. Kafa vuruşu savunmadan geldi. Alp. Pası doğrudan dışarıya. Taç. Hüseyin. Samet gol pozisyonu. Samet top ağlarda. bir sıfır Samsunspor. Samet'in golüyle rakibi karşısında bir sıfır öne geçti. Ligdeki ilk gol Samet'ten geldi. Mücadelede on iki dakika geride kaldı. Samet skor tabelasını bir sıfır olarak değiştirdi. İşaretle santra kullanıldı. Mali Hüseyin girmek istedi araya. Faul dedi maçın hakemi. Hüseyin'in faulü.
Avantajını yitirdin işte. Adamları boş bırakma.
Mali doğrudan kaleye, out. Tembel bir vuruş Mali'den. İsabetsiz. Out. Bekir hata yaptı. Yasin solda son şutun sahibi Mali. Bir kez daha Yasin, hakem avantaj oynamak istedi. İstedi. Avantaj kaybolunca serbest vuruş kullanacak Alien X sol çaprazdan. Topun başında Yasin var. Barajda Hüseyin ve Onur. Bekir kalesinde dikkatli. Düdük geldi. Yasin geldi, vurdu, barajdan döndü. Kontra atak şansı Samsunspor için. Samet. Sıyrılamadı Mevlüt'ten. Onur. Taç Samsunspor'un dedi hakem. Onur. Samet. İlk golün sahibi Hüseyin. Gol pozisyonu, dokunamadı Hüseyin. Mutlak gol şansı. Yararlanamadı bu fırsattan. Ardından defansta pas kısa kalınca Onur şutu çekti. Kontra atak. Buğra. Buğra vurdu, Bekir çıkardı. Levent. Buğra arkaya aşırttı. Yasin dışarıya attı. Üst üste şutlar. Alien X'te beraberliği bulmak istedi takım. Henüz gol bulamadılar. Bekir ceza alanını havalandırdı. Doğrudan rakip kaleci Eyber'e geldi. Levent bıraktı Mevlüt. Bir kez daha Levent. Pası rakibe. Onur ayağının dışıyla Hüseyin'e. Pas hızlı, Hüseyin koştu. Topu oyun alanında tutmayı başardı. Hüseyin geride. Polat vardı. Çevirdi ön direğe. Rakip takımda Mevlüt. Samet baskı yaptı ön alanda. Yasin. Mali. Mevlüt. İyi paslaşmalar. Bir kez daha Mali üçe bir geldiler. Mali sıyrıldı rakibinden. Arka direkte Deniz vardı. Bekir kalesinde dikkatli. Taç atışı kullanıldı. Mevlüt arka direğe. Alp kafa vuruşunu yaptı. Top Yasin'de kaldı. Yasin vurdu, dışarıya attı. İyi vurdu Yasin. Direğin üstünden az farkla dışarıya çıktı bu şut. Bekir. Pası Hüseyin dokunamadı. Out. Eyber.
Alp, Samet sol ayakla denedi. Eyber çıkardı. İki güzel hareket. Samet vurdu. Yakın direkte Eyber çıkardı. Onur taç atışını kullanacak. Yayda Samet'e doğru. Yasin girdi araya. Kontra atak. Mali iki oyuncu arasından çıkmayı başardı. Mali üçüncüsünü de yaptı. Topuk pası geriye. Buğra. Yasin. Ondan Mevlüt'e. Ara pas. Mali bıraktım. Buğra'dan önce. Son anda Hüseyin. Bekir hemen kullandı kale vuruşunu. Polat. Şık sıyrıldı rakibinden. Polat gol pozisyonu dışarıya attı Polat. İkinci gole çok yaklaştı Samsunspor. Polat'ın şutu dışarıya çıktı. Mevlüt kullandı kale vuruşunu. Buğra. Deniz. Hatalı pas. Dediğim anda bir hatalı pastı. Rakip takımdan geldi Buğra'ya doğru. Bekir çıktı aldı topu. Polat Samet için pas hızlı. Taç. Hüseyin. <clears throat> Çok iyi geçti rakibini. Hüseyin. Üst üste çalımlar. Top hala onda. Hüseyin bıraktı Polat. Gol pozisyonu iki sıfır oldu. Samsunspor harika bir atakla farkı ikiye çıkardı rakibi karşısında. Santra kullanıldı. Levent. Deniz bıraktı. Mevlüt. Yasin. Burak koşuyu gösterdi. Onur. Geçti orada rakiplerinden. Onur, Samet. Samet, Harun. Yasin ayak koydu. Taç atışıyla oyun tekrar hız kazanacak. Alp, Yasin. Burak koşuyu göstermişti. Mali'ye doğru orada Hüseyin. Onun kontrolünde bir taç daha.
İlk el var, yeşil el var. Ya benim dediğim bekle. Ulan. Doğru da yine de benim dediğim bekle. Ne olur ne olmaz.
Polat az farkla dışarıya.
Gördüm olsun, ne olur ne olmaz.
İyi bir kafa vuruşu. doksan direğinin dibinden dışarıya çıktı bu kafa vuruşu. Yasin sağda Deniz. beş oyuncuyla geldi. Alien X dediğim anda top kaybı. Polat girdi araya. Yanında Onur var. Solda Samet var. Samet'e doğru gol pozisyonu, dokunamadı Samet. İki oyuncu yerde kaldı. Polat'la Yasin. Hakem durdurdu oyunu.
Hava atışıyla oyun tekrar hız kazandı. Yasin. Mevlüt. Baskı var. Faul. Alien X takımının hemen kullanıldığı Mali. İyi bir kontrol yapamadı. Ardından Onur'dan hata geldi. Mali'nin vuruşu. Bekir'in teması var orada. Korner. Mevlüt ön direkte Deniz. Tekrar Mevlüt çevirdi içeri. Bekir uzaklaştırmak istedi. Hüseyin. Alp. Top Hüseyin'de kaldı. Hüseyin. Orada bir karambol. Buğra. Deniz. İki oyuncu var karşısında. Buğra ile oynadı. Solda Mali gol pozisyonu. Mali çizgide Alp. Harun uzaklaştırdı. Polat koştu. Yetişemedi bu topa. Taç. Yok abi. Yasin baktı arkadaşlarına.
Mali geldi.
Samet'in baskısı. Yasin sol kanatta büyük bir boşluk buldu Levent. Polat'tan sıyrıldı. Levent ortada Mevlüt, sağda Buğra var. Mevlüt ara pas çok iyi. Mali düzeltiyorum Deniz. Şutunu çekemedi orada. Onur. Hüseyin. Taç. Polat, Samet. Eyber. Bekir uzun top doğrudan dışarıya out. Yasin kullandı kale vuruşunu. Mevlüt solda. Onur girdi araya. Samet'e doğru. Levent. Mevlüt Alp'le ikili mücadelesi. Alp ardından Mevlüt, son olarak Harun uzaklaştırdı. Deniz sağda Hüseyin.
Hüseyin, Onur. İyi bir kontrol gelmedi. Atak sürecek ama Hüseyin. Levent'in teması var orada. Taç. Samet indirdi göğsüyle. Röveşata denemesi az farkla dışarıya. Çok iyi düşündü Samet. Etkili de bir vuruş yaptı. Direkt dibinden dışarıya çıktı Onur. Top kaybı geldi Alien X'te. Onur. Solda Harun. Kontrol başarısız. Taç. Farkı azaltma çabaları Alien X'te. Skor iki sıfır. Samsunspor'un üstünlüğü var. Polat. Ortada Onur. Buğra var karşısında. Onur. Buğra. Harun vurdu. Savunmada denize çarptı. Atak sürecek. Çizgide Hüseyin çevirdi içeri. Ön direkte Yasin riske girmeyip taca gönderdi. Harun bıraktı. Hüseyin. Arka direkte Polat var. Ön direkte Samet. Ona doğru Samet vurdu. Dışarıya attı. İlk yarıda son iki dakika. Skor iki sıfır. Samsunspor önde. Mevlüt. Buğra. Top kaybı Buğra'dan. Samet'te kaldı. Samet. Onur. Polat. Bir kez daha Onur. Baktı kaleye. Onur vurdu, top ağlarda üç sıfır oldu. Farkı üçe çıkardı ilk yarının sonlarında Samsunspor. Onur'un bu şahane golüyle. Buğra santradan kaleyi yoklamak istedi. Bekir için rahat bir top. Uzun bir kale vuruşu. Taç. Samet girdi araya. Hüseyin'le oynadı. Hüseyin. Hüseyin dördüncü gol gelir mi? Etkili bir vuruş yapamadı Hüseyin. İlk yarıda son düdük. Samsunspor üç, Alien X sıfır.